Faruk bunlar indi Faruk bizi sikecekler. <laughs> Faruk ananı sikeyim keki.
Lan indiler.
Keki. Arkamıza da indiler. Faruk aşağı bize aşağı bize.
Silah ver.
Aa adam yanımda kaçıyor, hepsi kaçıyor.
Kaçıyor hepsi.
Silah yok ki. Silah yok. Faruk var yukarıdan bizi kesiyor.
Bana verin. Pompanıza
Bu kızın sesi niye çıkmıyor? Bende bir tane tüfek
İşte Zahit.
Enemy down. Enemy.
Neden silah vermiyor? Ya, tavayla öldürüyorsun.
Nasıl bulamadım bu silahı hala?
Tavayla öldürüyorsun, ne oluyor? Zevk mi aldın?
Dur amına koyayım öldür.
Ağlama lan.
Ya
Bakmayın.
Ağlama değil.
Serkan nerede ya Serkan?
Lan orospu çocuğu küfür etmesene piç.
Adamsın adam. Adam adam.
Vay. Hem ölüyor hem küfür ediyor.
Vallahi hem botsun hem küfür ediyorsun. Amına koyduğum.
Şimdi diğer ekip geliyor.
Aşağıdan ben birisini baymıştım aşağıya giderken.
Ya onlar evde ya. Bizim gittiklerimizi düşünmelerini istiyorum öyle.
Ya ver. Hani bot. Neyse var mı değil.
Acayip silah yoktu ya. Yarım saat silah kesti.
Enemy down.
Helal.
Aşağı lootlamışlar acaba. M24 nerede?
Helal. Aşağıda adam varmış.
Aşağıda adam vardı.
Nerede? Ha aşağı bizim taraf.
Bot ya.
Bu ölmüş lan.
İşte bunlar ya.
Bu ölmüş. Serkan öldü deme ya. Serkan'a küfür edecek.
Aga be.
I got supplies.
Yo ben aldım Ömer'den.
Scope var mı ya?
Hadi Raş'a gidelim.
Bize?
4x attım Zahit yola. Şurada.
Nerede? Ben onu alayım ya bir. Almışlar mı? Ha.
Ben de
556 mı attın?
Siz devam edin. Şunu alayım ya, ne olur ne olmaz ya.
Nerede ya öyle baksana.
Ulan Serkan öldün ya Serkan. Daha karpuz diyecektim. Var ya.
Sesin Sait abi.
Acımasız diyor. Apo,
Da Ömer de Said'in ala çocukları.
Ha, yani akraban gibi bir şey yani. Aa kardeş sahip ya. Ah.
Stada girdi biri.
Bende ya.
Stadyuma girdi biri. Bahçede de.
Ha, yolu
Yine çaldım.
Gidelim gidelim hiç durmayın.
Kardeş sen
Böyle S12 alacağım ben.
Şeyi bıraktım ha. Kar 98 bıraktım. Lazım değil ya. Yeter ya. Aa araç.
Bak ileride araç var. Aynen tam karşı. Tam karşı. Bir düştü. Vurdum. Bir düştü ağaç arkası.
İçeri girdi birisi.
Eve girdi. Eve girdi.
Yok güzel.
Ne düzcesi ya.
Allah'ım yarabbim ya.
3 tane S12 vurdum adama.
Ulan abi.
Ha böyle bir şey yok ya. Adama sıkıyoruz. Apo Bey gelip çalıyor ya.
Ama
Böyle bir şey yok.
Hadi gidelim.
ama tüm killer senin.
Hadi gidelim ya. Oo. Kim arabayı kullanıyor bu arada? Kardeş, tekil kullanıyorsun yani, gel sen kullan ya.
Çok kullanıyor.
Yok lan Apo kullanıyor ya. Ha Ömer mi kullanıyor? Kardeş sür.
Şerefsiz. Ne bakıyorsun? Yok ya.
Ben de Faruk abi sesi ya.
Evet.
Kahvedeler ya.
Gördüm. Vurup koşmamız lazım. Ama tek kişi gördüm ha, başka görmedim. Eşleri geçmiş olabilir.
Mavide.
Maviye yine girdi.
Bombalıyorum.
Yukarı çıkıyor.
Bomba attım, bomba attım. Ömer çık oradan.
Bu ne lan? İki kişi. Bu ne lan? Adamlar çoğaldı bile.
Yedi.
Sana hep çalıyor milletten ya.
Apo full çalıyor ha Zahit.
He ya vallahi orada adamlar var ya delik deşik.
Sıkıyor adam. Gel gel Faruk abi gel.
Şu kediyi çıkartayım bir dakika.
Ah bu nasıl vuruyor lan? Bir kişi mantara geçti.
Nereden atıyor?
Mantara geçti. O kırmızı yine aşağısında. Kırmızı yine aşağısında. Aynen aynen. Var 98 keşke olaydı.
Bu muydu?
Helal. Biri daha var orada. Ah çıktı. Köprüde köprüde köprüde. Köprüde.
7. Çok güzel bu.
Biri daha var. Biri daha var aynı yerde.
Aa Zahit abinin bu öldü ya.
Buse. Ha Buse miydi bu? Aman abi. Videoda. Ya kardeşim sen hayırdır ya?
7 bir headshot.
Dur ya Buse'yle Hilal.
O da öldü.
Çekici ama. Siz gidin ya bir kişi kaldı zaten. Ben Buse'yle konuşmaya gidiyorum.
Havaları çekin. Kaç kiliniz var?
Ben de 3.
20 üzeri olmuş o zaman.
Buse neredesin Buse? Buse sen... Neyse. Buse.
Adamı görelim tava.
La bende var ya cephanelik taşıyorum.
24 ile ne koydum be Zahit. Bombayı kim attı?
Apo sis mi atmışlar?
<laughs>
Sen aa
<laughs>
O. Alana gitmesin bu adam ya.
dur büyük ihtimalle.
Oo. Anam.
Ha, uzanmış orada. Sıkma sıkma. Sıkma. Ya sıkmayın be.
Lan bile keşke sıkmayaydım. Ulan birden tekli yer yani.
Niye sıkıyorsun ya? Zahit abi niye
Kardeşim
Hava atacak.
çıkıyorsun ya?
sen hayırdır ya? 8, 16, what? 24.